Merhaba arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle bu videoda e, birlikte sosyal medyaya bir tasarım çıkaracağız. Bu tasarım Nike firmasının bir ayakkabısı olacak tabii ki. Bunu neden seçtim? Çünkü e, internette görüyorum, neden olmasın dedim. <laughs> E, bir Nike firmasının ayakkabısını alarak bunun üzerinden bir sosyal medya tasarımı nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Hiç uzatmadan direkt tasarım süreçlerine geçeyim. İlk olarak Nike'ın şu şekilde bir ayakkabısını getirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu şöyle çapraz bir konumlandırma yapacağım. Bu e, fotoğrafları internet üzerinden aratarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Daha öncesinde kırpma maskesi ve benzeri gibi işlemleri de göstermiştim. Bunu da kanalımdaki diğer videolardan izleyebilirsiniz. P N G formatta bir resim aldığınız zaman kırpmanıza gerek kalmayacaktır. Ben şimdi bunu bu şekilde burada konumlandıracağım. Eğer indirdiğiniz fotoğraf e, Convert to Smart Object, yani akıllı nesneye çevrilmemişse buradan Convert to Smart Object veyahut da akıllı nesneye dönüştür seçeneğine basarak bunu akıllı nesneye çevirirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü e, bir oranda büyüttüğünüz zaman veya küçülttüğünüz zaman görselin kalitesi bozulur. Bozulmaması adına buna tıklarsanız e, sizin için yararlı olacaktır. Şimdi bunu buraya bu şekilde aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bu tasarımda yapmam gereken şeyleri, yani vurgulamak istediğim şeyleri yazacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak e, tasarımımın ana hatlarını getireceğim. Ana ürünlerini. Tasarımda şöyle bir e, Nike'ın logosunu kullanacağım. Şöyle. Burada olacak. Da bunun gibi Color Overlay diyerek bunu mavi yapıyorum. Şimdi buradaki Nike Air Max yazısını ben buradan alıp sayfanın tümüne bu şekilde yaymak istiyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü şimdi görmüş olduğunuz gibi ben buna bir stroke vereceğim. Ve e, bu yazı bu şekilde ana hatlarıyla arkaya gelmiş olacak. Ben bunu opak bir şekilde arkada kullanacağım ki daha efektif dursun ve daha e, soluk bir şekilde arkada ben bu yazıyı kullanayım. Arka tarafta çok böyle durgun, e, böyle can sıkıcı şekilde durmasın. Ben bunu bu yüzden bu şekilde tasarımımızın arkasında kullanacağım. Şimdi burada tasarımımızda olması gereken diğer elementleri getireceğim. Yani daha doğrusu bunları yapacağım. Burada e, bizden istenen, daha doğrusu ayakkabı tasarımlarında e, istenen şey genellikle ayakkabının, pardon, şunu şöyle tekrardan alıyorum.
Ayakkabının hangi renklerinin olduğunu belirtmemizdir arkadaşlar. Şimdi gelelim ayakkabının hangi renklerin olduğunu belirtmeye. Mesela bu ayakkabının mavisi var. Ee, görmüş olduğunuz gibi ana rengini alalım. Bu ayakkabının mavi rengi var. Bu ayakkabının siyah rengi var. Yine üstünden alıyorum bu rengi de. Şöyle. Bu ayakkabının e, kırmızı da bir rengi olsun. Bu ayakkabının bir de e, kırmızı tonlarında bir rengi var. Müşteri buraya girdiği zaman buradan bu ayakkabının mavi, kırmızı ve siyah renkleri olduğunu buradan seçim yapabileceğini anlayabilir. Aslında U I, U X e, tasarımları da bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi buradan geliyorum. Bunları buraya ayakkabının altına konumlandırıyorum. Burada konumlandırdığım, e, yerin şu kısmına şöyle geliyorum. Buradaki yazıları bana engel olmaması adına Convert Smart Object diyorum. Artık bunlar herhangi bir yazı değil. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Hatta şu ikisini de birleştireyim. Bana tıkladığım zaman engel olmasın. Buraya geleceğim. Şimdi, e, farklı bir yazı fontu alacağım. Ben genellikle yazılarımda Gilroy fontunu kullanmayı seviyorum. Tabii ki farklı fontlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada Gilroy'un, e, semi-bold, semi-bold fontu benim için idealdir. Buraya geleceğim. Şu kısacağım bunu. Buradaki yazıyı küçülteceğim. Buraya ayakkabının özellikleriyle ilgili bir yazı getirdim. Görmüş olduğunuz gibi burada işte bu ayakkabının herhangi bir özelliğini burada yansıtmak adına buraya bu tasarımda, e, bu yazıları kullanmış oldum. Bunu bu şekilde hizalı. Bunu da, e, aynı şekilde aralıklarını şöyle sıfır on yapalım. Şimdi buradan gelip, e, tasarımda farklı öğeler eklemeye başlayacağım. Şimdi bu tasarımdaki öğeleri buradan eklemeye başlıyorum. Burada farklı farklı gradient renkler alacağım. Gradient vereceğim buraya. Bu gradient tamamıyla buradaki ayakkabının üzerindeki renklerden oluşturmuş. Bunu, e, gradient seçtikten sonra şuraya tıklayıp ondan sonrasında ayakkabının üzerine şöyle dokunduğun zaman oradaki renkleri alır zaten. Şimdi buradan şunu şöyle ortaya doğru çekeceğim. Buraya alacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu büyüteceğim. Bunun fill'ini kısacağım. Bunun fill'ini kıstıktan sonra stroke değeri vereceğim buna ve buradaki gradient'i kaldıracağım.
Bunu yapmamın sebebi, şimdi buradaki stroke'u da arttırayım. Şu an aktif olmadı. Bir dakika. Hemen tekrardan alıyorum o kısmı. Buradaki gradient'i kaldırıyorum. Buraya bir stroke veriyorum. Bu stroke şöyle geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi beyaz şekilde şu anda. Ben bunu siyah çevireceğim. Hatta ben bunu siyah değil, mavi yapacağım. O alttaki kısım da değişti şu an. Onun da farkındayım. Ee, buradaki gradient overlay'i buraya aldıktan sonra buradaki fill değerini kısıyorum. Bu fill değerini kıstıktan sonra bunu birazcık büyüteceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada, ee, böyle parçalı bir efekt yakalamış olduk. Bu parçalı efekti şimdi farklı farklı yerlere entegre ederek tasarımımızın, e, ana temasını oluşturmaya devam edelim. Ben Mer-, Merge Shapes, pardon, şuradan geliyorum. Convert to Smart Objects diyorum tekrardan. Buradan geliyorum. Burada kullanacağım. Bunu, ee, aynı şekil burada kullanacağım. Bunları daha sonrasında efektler de ekleyeceğiz tabii ki. Burada kullanacağım. Ve geleceğim buraya bu efekti daha farklı bir şekilde bir deneme yapacağım şimdi. Bunu buraya ayakkabının arkasına alarak bir bakmak istiyorum. Bu şu anda aklıma gelen bir, eee, şey oldu. Evet, bu burada çok daha hoşuma gitti şu an. Tabii bunu daha düzgün bir şekilde yapmak istiyorum. Şimdi bu ayakkabının daha belirgin bir, e, plana çıkması için burada geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi buradan Gradient Overlay dedikten sonra bunun opacity'sini şu şekilde buradaki siyahı da daha azaltarak böyle bir shape'i bunun arkasında kullanacağım. Bunu yapmamın sebebi buradaki ayakkabıyı daha da ön plana çıkarıp burada belirgin hale getirmek. Tabii ki ayakkabının rengiyle çok fazla, e, benzer olduğundan dolayı Pardon. Ayakkabının renginden çok fazla belirgin olduğundan dolayı o olmadı orada. Tekrardan koyuyorum. Rengini değiştireceğim. OK diyorum. Gradient overlay veriyorum. Buradaki mavi rengini buradan tutarak biraz daha açık bir renk seçiyorum. Alttaki siyah rengini ise biraz daha böyle beyaza doğru kaçan, daha doğrusu gri tonlarında bir renk seçiyorum arkadaşlar. Bu seçtiğim rengi sonrasında görmüş olduğunuz gibi burada ayakkabının olduğu yere ortalıyorum. Evet, ayakkabının olduğu yere bu rengimizi de ortaladık. Şimdi geliyorum. Bu e, ayakkabımızın olduğu sekmeye tıklıyorum ve ayakkabıya daha efektif durması, daha gerçekçi durması adına bir gölge veriyorum. Bu şekilde bir gölge verdim gördüğünüz gibi. Şimdi ayakkabıyı tekrardan buraya büyüterek şu şekilde şöyle koyabiliriz. Ayakkabımızın şu uç kısmını aslında şöyle biraz sanki yere basıyormuşçasına bir bükebiliriz. Buraya şu şekilde yapıp en son kullandığım fırçayı değiştireyim. Şu şekilde bir siyah efekti vermek istiyorum. Tabii şu an e, fırçamız beyaz da. Ben bunu biraz daha böyle siyaha doğru çekeyim. Sanki bu burada gerçekten yere basıyormuş gibi bir efekt oluştursun istiyorum. Evet, burada bu efekti yakaladık. Tabii ben bu ayakkabının biraz daha böyle yukarıya kaçık bir şekilde dursun. Ee, onu istiyorum şu anda. Evet. Tamam. Bunu bu şekilde yakaladık. Şuradaki koymuş olduğumuz efekti biraz daha aşağı taşıyalım. Ayakkabımızı yukarı aldık çünkü. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu efekti de yakaladık. Bunun rengini color overlay yapayım. Bunu color overlay yerine farklı bir şekilde de yapabilirdik. Ama ben şu an buradan değiştirmek istiyorum. Daha böyle koyu bir tonda olsun ki daha belli dursun. Evet, bu şekilde tasarımımızın bu tarafında oluşturmuş olduk. Şimdi buraya gelelim. Burada bizim bir grubumuz vardı. Buraya ayakkabının renklerini seçmek için yapmıştık. Fakat şimdi biz buraya koyduğumuz arka plan sayesinde buradaki renkler e, ayyuka çıkmadı. Yani e, ne olduğu belli olmuyor. Bunları daha farklı bir şekilde konumlandırabilir veyahut da daha farklı yerlerde e, seçebiliriz. Şimdi ben bunları tasarımımın bu kısmını almak istiyorum. Bunları da bu şekilde tutup kenarlarından tam yuvarlak hale gelecek şekilde Yuvarlak hale getiriyorum bunu kullanarak. Burada yapmak istediğim seçenek aslında şu arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir Instagram veyahut da benzeri gibi yerlerde kullandığımız zaman Instagram'ın gönderileri geçme özelliğinde üç nokta şeklinde veyahut da beş nokta, hani fotoğraflardaki şekillerde. Burada biz bunu Instagram'ın e, fotoğraflarının kaç tane olduğunu gösterirken aynı zamanda da renklerin kaç tane olduğunu gösterebiliriz. Bu mantıkla da buraları kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi yapmak istediğim şeyler, bunlara birkaç efekt denemek istiyorum. Motion Blur efektini burada denemek istiyorum. Şu şekilde. Burayı yukarı kaldırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi yukarıdan efekt alır kendini. Buraya yaptığım zaman sağdan e, hız efekti alır, hareket efekti alır. Bu şekilde bunu burada kullanacağım. Aynı şekilde burada e, bu efekti kullanacağım. Aynı şekilde burada bu efekti kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tasarımımızı tamamladık. Ee, böyle bir tasarım ortaya çıkardık. Tabii ki buradaki yazı birazcık benim gözüme batsa da ben bunu düzelteceğim şimdilik. Şöyle alacağım. Bu arada bunları e, dikkate alın arkadaşlar. Yani kendiniz yaptığınız zaman gözünüze bir şey batıyorsa bunu düzenlemekten nerede olursanız olun korkmayın. Videodayım diye e, şey yapmayacağım. Bunları da kesmeyeceğim. Çünkü ben burada bir gözüme batan bir şey var. Yani nedense bu yazı benim gözüme batıyor. O şekilde durması. Bakın şu an çok daha hoşuma gitti. Çünkü demin böyle duruyordu. Ben bunun bu şekilde durmasını istiyorum. Hatta şu Nike'ın Air Max yazısında siyah yapacağım arkadaşlar. Tam tersi yapalım. Hatta bu siyah olsun. Alttaki Air Max mavi olsun. Daha canlı bir e, ton yakalayabiliriz bence. Bu şekilde, hatta bunu biraz daha şöyle bir tona alalım. Evet, bu şekilde benim çok daha hoşuma gitti. Tasarımın son demlerine dokunuşlar gerçekleştiriyorum. Bu fontu, e, bunu da siyah tekrar bir çekelim. Bakalım nasıl duracak. Bu şekilde de iyi. Öteki türlü de kullanılabilir. Evet, tasarımımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu tasarımda ayakkabı tasarımlarının genel, genel olarak hangi mantıkla neler kullanılarak yapıldığını sizlere göstermek istedim. Bu tasarımı buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlemediyseniz de teşekkür ederim. Ee, bu tasarımı bu şekilde bitirmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutabilirsiniz. İnsanlık halidir. Geçen videoda unuttuysanız bu videoda unutmadan kanala abone olun derim. Daha güzel videolar devamlı olarak gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu ara birazcık yoğunum. Böyle videoların günleri iki üç gün e, esneyebiliyor. Ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün e, yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir, şu son bir hafta sonra e, bu videolar tekrardan düzene girmeye başlayacak. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.